Şimdi de hücresel solunumla ilgili örnek sorular çözelim. İlk sorumuz şu şekilde. A D P'ye fosfat bağlanarak A T P sentezlenmesine fosforilasyon denir. Canlılarda gözlenen fosforilasyon çeşitleri şunlardır. Bu fosforilasyon çeşitlerinin hangilerinde organik bir madde parçalanması olmadan A T P üretimi gerçekleşir? Öncülerimize baktığımızda bir. Kemosentetik fosforilasyon. Kemosentetik fosforilasyon inorganik maddelerin oksitlenmesi yoluyla olacağından burada organik bir maddenin parçalanması söz konusu değildir. Fotofosforilasyon fotosentez reaksiyonlarında gerçekleşen ve güneş enerjisinden alınan ışığın A T P üretiminde kullanılması şeklindeki reaksiyonlardır. Dolayısıyla burada da herhangi bir organik maddenin parçalanması söz konusu değildir. Üçüncü öncüle bakalım. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Substrat düzeyinde fosforilasyon bir besin maddesinin parçalanması sırasında gözleneceğinden bu organik bir maddenin parçalanmasını gerektirecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve iki içeren C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz şu şekilde. Bütün oksijensiz solunum reaksiyonlarında olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? bir. A T P'nin kullanılması. A T P bilindiği üzere tüm oksijensiz solunum reaksiyonlarında glikozun aktifleştirilmesi sırasında kullanılır. Dolayısıyla tüm oksijensiz solunum olaylarında ortaktır. Organik özellikle son ürün oluşması. Son ürün oluşumu sırasında bilindiği üzere piruvat farklı organik maddelere dönüştürülüyordu. Dolayısıyla farklı oksijensiz solunumlarda da aynı durum söz konusudur. N A D'ın önce indirgenip sonra yükseltgenmesi. Bu olay oksijenli solunumda görülen bir olaydır. Oksijensiz solunumda böyle bir olay gerçekleşmez. Karbondioksit molekülünün oluşması. Karbondioksit molekülünün oluşması sadece bazı oksijensiz solunum reaksiyonlarında mümkündür. Örneğin etil alkol solunumunda olduğu gibi. Dolayısıyla bu da tüm solunumlarda ortak olay değildir. Sorumuzun doğru cevabı bir ve iki içeren A şıkkıdır. Diğer bir sorumuz şu şekilde. A T P molekülü ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Bir. Yapısında karbonhidrat bulunur. Evet, A T P molekülünün yapısında şekerlerden riboz şekeri yer alır. Dolayısıyla yapısında riboz şeklinde bir karbonhidrat bulunur. iki. Sentezlenmesi için enerji ihtiyaç vardır. Tüm A T P moleküllerinin üretimi için belli bir enerjinin ortaya çıkmış olması gerekmektedir. Bu oksijenli ve oksijensiz solunumlarda ortaya çıkan enerji yoluyla A T P üretimi şeklinde karşımıza çıkar. Dolayısıyla üretim için enerji ihtiyaç vardır. Yapısında dört çeşit molekül vardır. Hayır, A T P molekülünün yapısında bir adenin, bir şeker ve üç fosfat vardır. Dolayısıyla üç çeşit madde vardır. Son maddemiz yanlış. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve iki içeren B şıkkıdır.
Diğer bir sorumuz da şu şekilde. İnsandaki bazal metabolizma hızı faktörlerinden hangilerine bağlı olarak değişiklik gösterir? Kişideki bazal metabolizma yaşa bağlı olarak farklılık gösterecektir. Yaşlı olan kişilerde metabolizma hızı yavaşlayacaktır. Vücut yüzeyine bakacak olursak, vücut yüzeyi büyük olan kişilerde metabolizma daha hızlı gerçekleşmesi gerekeceğinden bazal metabolizma hızlıdır. Cinsiyete göre baktığımızda ise erkeklerdeki metabolizma hızının bayanlara göre daha yüksek olduğunu görebiliriz. Ortam sıcaklığına bağlı olarak da yine bazal metabolizma hızında farklılıklar görülür. Örneğin kişinin kışın ve yazın kalbinin atış sayısı farklıdır. Dolayısıyla bu da farklılık gösterir. Bu nedenle arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir. Diğer bir sorumuz da şu şekilde. Kapalı bir besi ortamına üç farklı bakteri türü konularak yeterli bir süre bekletilmiştir. Bu sürenin sonunda bakteri sayısındaki değişim grafikte gösterildiği gibi gerçekleşmiştir. Bu bakterilerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? T bir anından itibaren oksijen moleküllerinin bittiğini görmekteyiz. Buna göre birinci ortamda T bir anından sonra canlı sayısı artmış. Dolayısıyla buradaki canlılar sadece oksijensiz solunum yapıyorlar diyebiliriz. İkinci ortama baktığımızda T bir anından sonra bakteri sayısının hala artmaya devam ettiği görülmektedir. Dolayısıyla bu canlı hem oksijenin varlığında hem de oksijenin olmadığı durumlarda sayısını arttırabilmektedir. Üçüncü canlı grubuna baktığımızda ise buradaki canlıların ortamda oksijenin bitmesiyle birlikte hayatlarında sona ermiş olduğu görülmekte. Dolayısıyla öncüllerimiz incelendiğinde burada A seçeneğinde birinci bakteri zorunlu anaerob bakteridir şeklinde bir cümle söz konusu. Evet, birinci ortamdaki canlı oksijensiz ortamda çoğaldığı için bunu söyleyebiliriz. B. İkinci bakteri oksijensiz ortamda yaşayabilir. Bakıldığında oksijen bitmesiyle birlikte hala canlı sayısının artmaya devam ettiği görülmekte. Dolayısıyla B öncülü de doğrudur. C. Üçüncü bakteri oksijenli ortamda yaşayabilir. Baktığımızda üçüncü canlı oksijenin bitmesi durumunda canlılığı kaybediyor. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. D seçeneği ikinci ve üçüncü bakteri aynı ortamda yaşayamaz. İkinci bakteriye baktığımızda oksijenli ve oksijensiz ortamda yaşayabildiğini, üçüncüsünün ise oksijenli ortamda yaşayabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla her iki canlı da oksijenli ortamda yaşayabileceklerinden D seçeneği yanlıştır. Glikozun kullanıldığı fermentasyon olaylarında durumlarından hangileri ortaktır? Üretilen A T P sayısı. Evet, tüm oksijensiz solunum olaylarında net A T P kazancı iki A T P'dir. Dolayısıyla üretilen A T P sayısı tüm fermentasyon çeşitlerinde ortaktır. Üretilen son ürün çeşitleri kullanıldığı fermentasyon, glikozun kullanıldığı fermentasyon olayına bağlı olarak değişiklik gösterecektir. Glikoliz evresi reaksiyonları tüm canlılarda olduğu gibi bütün fermentasyonlarda da aynı şekilde gerçekleşir. Ara reaksiyonlardaki hidrojenlerin yakalayıcısı da N A D molekülleridir. Yine bütün fermentasyon çeşitlerinde bu durum aynıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir, üç, dört içeren E seçeneğidir.
Diğer bir sorumuz da şu şekilde. İnsan çizgili kaslarında üretilen laktik asitlerden on molünün karaciğer hücrelerinde piruvik asite dönüştürülerek oksijenli solunumda kullanılmasıyla net kaç A T P kazanılır? Böyle bir sorunun cevabını verebilmek için öncelikle bir piruvik asitin kaç A T P üretildiğine sebep olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun için şöyle bir hesaplama yapabiliriz. Oksijenli solunumda bir piruvat, bir Krebs'e, bir Krebs'te reaksiyon sonucunda dört N A D H ikinin oluşmasına, bir F A D H ikinin oluşmasına, bir de substrat üzerinde A T P üretilmesine neden olur. N A D H ikiler oksijenli solunumda kullanılırsa üçer A T P oluşumuna sebep olacağından on iki A T P de buradan oluşur. F A D H ikiler yoluyla tutulan hidrojenler oksijenli solunumda kullanıldığında her F A D H ikiden iki A T P üretilir. Dolayısıyla on iki A T P N A D'dan, iki A T P F A D'dan, bir de ortamda substrat düzeyinde A T P üretildiğinden oksijenli solunumda on beş A T P bir laktik asit molekülünün piruvata çevrilip oksijenli solunumda kullanılmasıyla elde edilir. Dolayısıyla bizim on molekül laktik asitimiz olduğuna göre bu da on tane Krebs reaksiyonu olacak anlamına gelir. Bir Krebs'te on beş A T P üretiliyorsa on Krebs'te yüz elli A T P üretilmesi gerekmektedir. Sekizinci örneğimiz ise şu şekilde. Glikozun yapısındaki işaretli karbon solunum reaksiyonları sırasında oluşan moleküllerinden hangilerinin yapısında bulunabilir? Öncüllerimize baktığımızda birinci öncül N A D H iki. Bu molekül glikozdaki sadece hidrojenleri aldığından dolayı bu yapıda herhangi bir işaretli karbon atomu bulunmaz. Fosfogliserik asit ise glikoliz reaksiyonlarında glikozun parçalanması yoluyla oluşur ve yapısında üç tane karbon atomu bulundurur. Dolayısıyla glikoz yapısındaki işaretli karbonlar fosfogliserik asitte bulunabilir. A T P ise parçalanmalar sırasında, enerji üretimi sırasında sadece glikozun bağlarındaki enerjiden A T P üretilir. Dolayısıyla glikozdaki ne karbon, ne hidrojen ne de oksijenler A T P'nin yapısına katılmazlar. Karbondioksit ise reaksiyonlar sırasında glikoz yapısındaki karbon ve oksijenlerden oluşacağından dolayı bu yapıda da işaretli karbonlar bulunabilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı iki ve dördü içeren D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu örneğimiz, bir insanda amino asitlerin oksijenli solunum olaylarında kullanımının artması sonucu olaylarından hangileri meydana gelir? Eğer oksijenli solunumda amino asit kullanılacak olursa amino asitlerdeki amin grubunun koparılması ve bunun sonucu olarak da amonyakların oluşması anlamına gelir. Bundan dolayı amonyak oluşumunun artması oksijenli solunumda amino asitlerin kullanılması sonucu gerçekleşecektir. Protein sentezinin hızlanması amino asitlerin oksijenli solunumda kullanılması ile ilgili değildir. Amino asitlerden glikoz sentezinin artması da yine Oksijenli solunumda amino asit kullanılması ile ilgili değildir. Kandaki üre miktarının artması da e, amino asitlerin kullanımına bağlı olarak oluşan amonyaklar karaciğerde üreye çevrilecektir. Dolayısıyla kandaki üre miktarı da buna bağlı olarak artacaktır. Sorumuzun doğru cevabı bir ve dört içeren C şıkkıdır. onuncu örneğimiz şu şekilde. Hücresel solunumda gerçekleşen reaksiyonlar sonucu bazı maddelerin miktarında görülen değişmeler aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Bu grafiklerden hangileri solunum çeşidinin kesin olarak belirlenmesini sağlar? Solunum çeşidi olarak oksijenli ve oksijensiz solunumlar sorulmakta. Dolayısıyla birinci öncülüm, birinci e, grafiğimize baktığımızda N A D H iki miktarının arttığı görülmekte. N A D H iki molekülleri oksijensiz solunumda glikolizde oluşabilirken oksijenli solunumda da hem glikoliz hem de Krebs reaksiyonlarında oluşabilmektedir. Dolayısıyla ortak bir olaydır. Bu, bunu birinci grafiğe bakılarak solunumun ne olduğu anlaşılmaz. İkinci grafiğe baktığımızda A T P miktarının arttığı görülmekte. Tüm o, e, solunum türlerinde hedef A T P üretmektir. Dolayısıyla ister oksijenli olsun ister oksijensiz olsun A T P miktarı artacaktır. Bu grafiğe de bakarak solunumun türü hakkında bilgi verilemez. F A D H iki miktarının artması, F A D H iki molekülleri sadece Krebs reaksiyonlarında olur. Krebs de oksijenli solunumda olur. Dolayısıyla F A D H iki miktarının artması solunumun oksijenli solunum olduğunu gösterir. Oksijen miktarının azalması da yine solunumun oksijenli olarak yapıldığını göstereceğinden dolayı bu da yine solunumun kesin olarak ne olduğu hakkında bize bilgi verir. Sorumuzun doğru cevabı üç ve dört içeren D şıkkıdır. Diğer bir sorumuz da şu şekilde. Oksijenli solunumun glikoliz, Krebs ve E T S basamaklarında üretilen A T P ve karbondioksit miktarı ile ilgili aşağıdaki grafikler elde edilmiştir. Grafiğe göre glikoliz, Krebs ve E T S basamakları ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Grafikler incelendiğinde üretilen A T P miktarı açısından bakıldığında en çok A T P'nin üçüncü ortamda üretildiğini görüyoruz. Dolayısıyla burası oksijenli solunumda E T S'yi ifade etmektedir. bir ve ikinin ise ne olduğuna karar verebilmek için üretilen karbondioksit miktarı grafiğinden yararlanabiliriz. Buradaki grafiğe göre ikinci ortamda karbondioksitin üretildiği görülmektedir. Hatırlanacağı üzere oksijenli solunumda karbondioksitler Krebs devrinde üretilmektedir. Dolayısıyla ikinci evrede Krebs olmalıdır. Diğer evrede dolayısıyla glikoliz reaksiyonu olmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. on ikinci örneğimiz ise şu şekilde. Oksijenli solunumda gerçekleşen olaylarından hangilerinde karbondioksit çıkışı gerçekleşir? bir. Piruvik asitin asetil-KoA'ya dönüşmesi. Bu dönüşüm reaksiyonları sırasında Piruvik asitin üç karbonlu olması, asetil-KoA'nın ise iki karbonlu olmasından dolayı aradaki fark karbondioksit olarak ortama verilir. Dolayısıyla birinci olayda karbondioksit oluşumu gözlenir. E T S'de elektronların taşınması sırasında burada sadece hidrojen molekülü taşınır. Karbon molekülleri burada bulunmayacağından dolayı burada herhangi bir karbondioksit çıkışı yaşanmaz. Sitrik asitin malik asite dönüşmesi sırasında görüleceği üzere altı karbonlu olan madde dört karbonlu olan madde haline dönüşmüş. Bu dönüşümün olabilmesi için iki karbon kaybedilmesi gerekiyor. Karbonlar karbondioksit olarak kaybedilir. Dolayısıyla sitrik asit molekülünden malik asite dönüşümü sırasında da karbondioksit gazı oluşmuştur. Fosfogliseraldehitin fosfogliserik asite dönüşmesi glikoliz reaksiyonunda gerçekleşir. Ancak glikoliz reaksiyonlarının hiçbir basamağında herhangi bir karbondioksit oluşumu gözlenmez. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üçü içeren B seçeneğidir. Konuyla ilgili son sorumuz ise şu şekilde. Bir hücrede solunum reaksiyonlarında Krebs döngüsünün olması o hücrenin oksijenli solunum yaptığını gösterir. Ortamda oksijen olduğu halde hücrede Krebs döngüsünün olmaması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Glikoliz olayında son ürünün piruvat olması. Zaten hatırlanacağı üzere oksijenli solunumlarda son ürün glikoliz reaksiyonlarında piruvattır ve piruvattan sonra Krebs reaksiyonları olmaktadır. Bununla ilgisi yoktur. Asetil-CoA ile dört karbonlu bileşiğin birleşip altı karbonlu bileşiği oluşturması da yine Krebs reaksiyonlarının içerisinde gerçekleşen bir olaydır ve olması gerekir. Bu da Krebs'in olmamasıyla bağlantılı değildir. Piruvatın asetil-CoA'ya dönüşmesini sağlayan enzimlerin olmaması. Evet, Krebs döngüsünün başlayabilmesi için piruvatın asetil-CoA'ya dönüşmesi gerekmekte. Eğer bu noktada bir enzim problemi varsa, enzimlerin çalışmaması sorunu varsa bu durumda Krebs reaksiyonları da başlamayacaktır. Dolayısıyla ortamda oksijen olduğu halde Krebs döngüsünün başlayamamasının ana sebebi enzimlerdir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.